Babam ilk önce gerçekten güvenir. Ta ki siz bir hata yapana kadar. Yani hani o hata yaptığı zaman da gene pat diye silip atması gibi bir şey söz konusu değildir. Yani gene onu e, bir şekilde inşa etmek için, yardımcı olmak için gerekli destekleri verir.
İşi takip etmiyor değildir, tabii ki ediyordur. Ama size öyle bir yükler ki o görevi, siz onu yapıp bitirip İbrahim Bey'e verme ihtiyacını duyarsınız zaten. Yani çok güzel bir beden dilidir bu, ruh dilidir. Onu size yapacağınızı, yani size güvendiğinizi belli eder.
Önce güvenirim herkese. Kapıcısından ustabaşına kadar. O denemeler sırasında düşündüğüm gibi çıkmazsa problem o zaman başlar.
Ve İbrahim Bey bir iş olduğu zaman devamlı teşekkür eder. En fazla İbrahim Bey kızdığı zaman onu öğrendik. Kardeşim dediği zaman hemen biz kaçardık.
En büyük şeyimiz bugüne kadar hep dürüst olmaktır. Her müşterimize, çalışanlarımıza, ortaklarımıza karşı yapamayacağınız şeylere söz vermeyeceksiniz. Bunu da müşteri de bunu saygıyla karşılıyor. Yani bize bazısı çünkü bu işi on günde yapar mısın? Yaparım abi. E, yapamıyor, bir ay sürüyor. Yok bize gelse biz yok bunun minimum bir ay sürer bu dediğimiz zaman müşteri bu defa güvenerek onun bir ayda olacağını biliyor.
İbrahim Bey'in kurduğu ilişkiler güvene dayalı, verilen sözlerin tutulması, alınan işlerin zamanında yapılması, bu tip şeylerdir.
Hep bütün hayatım boyunca böyle oldu. Hep güvendim yani. Onlar da bana güvendiler.
İbrahim Bey'le sürdürülebilir bir ilişkimizin olmasının en önemli sebebi İbrahim Bey çok güvenilir bir yöneticiydi. Çok güvenilir bir iş adamıydı. Yani ona her zaman özellikle yeni iş alanlarında güvenebileceğimizi bilirdik.
Ee, bize dediler ki çok basit bir iş, yapar mısınız, yaptırır mısınız? Ama bu iş pazartesi günü de dokuzda geleceğiz. O zamana kadar bitecek. Ve o cumartesi pazar hakikaten sabahlara kadar bitirdik. Sabah onların ekibi geldiğinde bitmemiştir diye geliyorlar. Hakikaten her şey bitmişti. Böyle olunca da her konuda bize bundan sonra güvenmeye başladılar. Herhangi bir konuda başı sıkışınca hemen bize geliyorlar.
Fransa'nın en itibarlı nişanı kabul edilen Lejyon d'Honneur nişanı ile ödüllendirilmiş ve şövalyelik rütbesiyle onurlandırılmış olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyorum. İşi iyi yapmak kadar işi bitirmek önemli. Hem de vaktinde bitirmek önemli.